Arkadaşlar merhabalar. Bugün size doğrunun analitiği ile ilgili zor seviyesinde bir soru çözeceğim. Şimdi burada arkadaşlar dik koordinat düzleminde x eksenine paralel ve 10 birim uzunluğundaki bir doğru parçasının 3x eksi 4y eşittir 0 doğrusu üzerindeki iz düşüm uzunluğuna a birim, y eşittir eksi x doğrusu üzerindeki dik iz düşüm uzunluğuna b birim olarak biliniyor. A artı b isteniyor bizden. Arkadaşlar şöyle koordinat düzlemini çizelim. Çizdik. Şimdi burada arkadaşlar y eşittir eksi x doğrusu. Yani biz buna ikinci açıortay doğrusu diyoruz. Şöyle çizdik bunu. Şuraya 45 derece diyelim. Evet, 45 derece. Şimdi diğeri arkadaşlar 3x eksi 4 diye, yani y buradan ne olacak? Öbür tarafa atarsak evet 3x bölü 4. Bu da birinci bölgede şöyle bir doğru olsun. Yani eğimi bunun 3 bölü 4. Şimdi bu x eksenine paralel bir doğru parçası var burada. Doğruları yazalım şöyle. Y eşittir 3x bölü 4. Y eşittir eksi x. Evet. X eksenine paralel bir doğru parçası var. Şöyle x eksenine paralel şöyle bir doğru parçası çizelim. Temsili olarak çizdik. Bu 10 birim. 10 birim. Şimdi bize bunun önce bu y eşittir 3x bölü 4 doğrusunda iz düşüm uzunluğuna bakalım. Şimdi şuradan bir dik çizdiğimiz anda şöyle bir dik çizelim. Tamam mı? Şuradaki uzunluğu dik iz düşüm uzunluğu arkadaşlar. Buna biz ne diyelim mesela? M diyelim. Şimdi bize bu M uzunluğunu bulacağız önce. Daha sonra diğer uzunluğu bulacağız. Önce M'yi bulalım. Şimdi bu alfa ise burası. Burası alfadır. Şimdi komşu bölü hipotenüs, yani M bölü 10 eşittir kosinüs alfa. Şimdi kosinüs alfayı bulursam M uzunluğunu bulmuş olacağım. Peki kosinüs alfayı nasıl bulacağım? Şimdi tanjant alfa nedir? 3 bölü 4. Şimdi şöyle şurada yapalım. Dik üçgen çizelim. Alfa 3, 4, 5. Komşu bölü hipodan ne olacak? Kosinüs alfa 4 bölü 5 gelecek. O zaman M bölü 10 eşittir 4 bölü 5'ten ne olur? 40 bölü 5'ten M buradan ne geldi? 8 geldi. M'yi bulduk. He, tamam. M bulundu. Onu bir kenara not edelim. Şuradan yazalım. Tamam. Şimdi 8 var. 8 cepte. Şimdi şuradan bir dikme indiğimizde şöyle dikme indiğimizde şuradaki uzunluğa da ne diyelim? K diyelim.
Bu açı 45 ise şuradaki açı 45'tir. 5 derece. Şimdi komşu bölü hipo yine K bölü 10 ne eşit? Kosinüs 45'e eşit. Yani kosinüs 45 derece eşittir K bölü 10. Buradan kök 2 bölü 2 dersek kosinüs 45'e K bölü 10'dan arkadaşlar ne olacak burası? 10 kök 2 bölü 2'den 5 kök 2 gelecek K. Evet. İzdişim uzunluklarından bir tanesi 5 kök 2, bir tanesi 8. O zaman cevabımız arkadaşlar 5 kök 2 artı 8 olacak. Yani cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Gayet güzel bir AYT'lik bir soru. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.